Efendim yirmi beşinci yıl Onur Belgesi törenimiz e, şu anda. Özür dilerim. Ee, arkadaşlar bir saniye rica edeyim. Eksik belge var. Şey. Herhalde imza atmadan geçtiğiniz için özür dilerim.
İstersen söyle, ben oradan çekeyim. Ha, tamam. İmzalar mı lazım? Alayım ben sonra imzalarım.
Sayın Gülriz Erkut'a belgesini vermek üzere Nurper Hanım, Nurper Bozok. Buyurun lütfen. Nurper Hanım.
Ben de Marmara Üniversitesi mezunu olmaktan her zaman son derece onur duydum. Bugün de aynı onuru yaşıyorum. Çok güzel bir duygu. Ee, Marmara Üniversitesi mezunu olmak iş hayatımda bana çok önemli katkılar sağladı. Her zaman bunun büyük gururunu yaşadım. Bugün sınıf arkadaşlarımı gördüm. Çok mutlu oldum. Ee, derneğe çok teşekkür ediyorum bize böyle bir e, güzel gün organize ettiği için, gurur yaşattığı için. Herkese çok teşekkürler.
Sayın Şenol Civan
Arkadaşımız bizim.
belgesini vermek üzere Sayın Mustafa Sadıker'i davet ediyorum.
Mustafa gel. Gel Mustafa gel. Gel beraber verelim. Geç geç. Mustafa bizim arkadaşımız. Sen ver.
Mikrofonu al oğlum.
Bir fotoğraf daha alalım şöyle hep beraber.
Buyurun sizin de duygularınızı.
Efendim herkese merhabalar. Ee, hiç unutmuyorum. iki Eylül bin dokuz yüz seksen beşte e, üniversite sınav sonuçları açıklandığında hiç beklemediğim Marmara Üniversitesi'ni kazanmıştım. Ee, o gün benim için bingoydu. Aradan tam yirmi dokuz yıl geçti ve şu an e, bu üniversitenin mezunu ve aynı zamanda e, yaklaşık on beş yıl olmuştur herhalde derneğin de üyesiyim. E, bu dernek üyeliğinden ve üniversiteden mezun olduğumdan dolayı e, gurur içerisindeyim. Herkese çok teşekkür ederim. Özellikle e, dernek yöneticilerine ve değerli hocalarımıza.
Efendim belgesini almayan üyemiz e, var mı? Yok. Marmara Münazara Kulübü Başkanı Sayın Kerem Turhan'ı davet ediyorum.
Herkese merhabalar öncelikle. Ben İktisat Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Öncelikle bizi buraya davet eden İstanbul Şube Başkanımız Hayrettin Erdem'e teşekkür ediyoruz. Üç arkadaşımız olarak. Burada bulunmak, daha mezun olmadık ama mezun olmuş gibi sevinçle sizi burada görmek gerçekten bizi çok sevindirdi. Umarız biz de mezun olduğumuzda bu sevinci yaşayacağız sizlerle birlikte. Böyle bir derneğin olması, hala bu geleneğin devam ediyor olması, yirmi beş sene sonrasında burada buluşuyor olmanız bizi çok sevindiriyor. Ayrıca Marmara gibi bir kurumun böyle destekçi olması, Mezunlar Derneği'nde böyle işler yapması ayrıca bizi çok çok memnun ediyor. Bu sebepten ötürü de çok çok teşekkür ediyoruz. Umarız biz de nice yirmi beş seneler, kırk seneler göreceğiz ve daha da güzel bir süreç önümüzde olacak. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ekonometri Kulübü Başkanı Mithat Can Kaplan'ı davet ediyorum mikrofona.
Öncelikle burada bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum ve bizleri davet eden İstanbul Şube Başkanımız Hayrettin Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, iki bin dokuz yılında üniversite sonuçları açıklandığında ilk tercihim olan Marmara Üniversitesi Ekonometri bölümünü kazandım. Üçüncü sınıftayken bölümümün kulübü olan Ekonometri Kulübü'ne başkan seçildim ve şu anda mezuniyet aşamasında böyle bir derneğin içinde kısmen de olsa bulunmak gerçekten bana büyük bir güç veriyor ve ilerisi için umut veriyor. Başkanımıza davet ettiği için gerçekten teşekkür ediyorum.
İktisat Fakültesi Değişim Yönetimi Kulübü Başkanı Batuhan Hakan mikrofona buyurun.
Hoş bulduk, merhaba. Ee, merhabalar, ee, değerli mezunlarım. Ee, ilk önce burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bunu dile getirmek istiyorum. İngilizce İktisat birinci sınıf öğrencisiyim. Bölümümü hazırlıktan itibaren takip ediyorum ve gerçekten çok seviyorum. Ee, Hayrettin Başkanıma derneğin kapılarını bizlere açtığı için ve sürekli bizleri beklediğini söyleyerek gerçekten burada güzel ağırladıkları için onu teşekkür ediyorum. Ee, tekrardan burada bulunmaktan gurur duyduğumu dile getirmek istiyorum. Çok teşekkürler.
Derneğimizin düzenlemiş olduğu yirmi beşinci yıl Onur Belgesi törenini şu anda e, emeği geçen arkadaşlarıma, e, Sayın Şebnem Adalı'ya, Sayın Diyar Çavdar'a, öğrencilerimizden Didem Erdoğan'a, e, bu törenin hazırlanmasında katkısı olan tüm yönetim kurulu arkadaşlarıma enişten sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hepiniz katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, son kapanış konuşmasını yapmak üzere Sayın Şube Başkanım, Sayın Şube Başkanım kapanış konuşmasını yapmak üzere siz... Buyurun.
De, değerli arkadaşlarım, değerli mezunlarımız, üyelerimiz, konuklar, bugün katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu akşam fasıla tekrar hatırlıyorum. Fasıl var burada. Katılmak isteyenler burada oturabilirler.
Arzu eden arkadaşlarımız toplu resim çektirmek için Buyurun.